Jinekolog ne demek?
Arkeolog gibi bir şey. Ama onun başka yerde başka bir şey arayanı.
Büyüyünce öğrenirsin.
Oo, sürekli büyüyünce öğrenirsin, büyüyünce öğrenirsin. Yahu ben daha ne kadar büyüyeceğim?
Büyüyünce derken hamile kaldığında öğrenirsin demek istedi Yeşim.
İyi de ben erkeğim. Çocukları kadınlar doğurmuyor muydu?
O erkek çocukları korkutmamak için söylenen bir yalan. İşin aslı kız çocuklarını kadınlar, erkek çocuklarını da erkekler doğuruyor.
Ne yani, beni şimdi babam mı doğurdu?
Evet Timuçin.
Yani benim erkek çocuğum olursa dokuz ay onu karnımda mı taşıyacağım?
Timuçin. Dokuz ay aslında çocukları korkutmamak için söylenen bir yalan. Hamilelik aslında altı sene sürüyor.
Bazen yedi seneye çıktığı da söyleniyor tabii.
Yapma ya.